Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle gerçekten çok fazla istenen bir konu hakkında konuşacağız. Yabancı biriyle sevgili olmak. Öncelikle arkadaşlar, dünya küçüldü biliyorsunuz ki seyahat etmek artık çok kolay. Ülkeye çok fazla turist geliyor vesaire. O şekilde insanlar yabancılarla tanışıp sevgili olabiliyorlar. Eğlenceli bir konu. O zaman videoya geçebiliriz. İlk madde arkadaşlar tabii ki de dil bariyeri. Yani eğer ki İngilizce seviyeniz ana dili seviyenizde değilse, bütün duygularınızı küçüklüğünüzden beri İngilizce tarif etmediyseniz dil gerçekten zorlayıcı oluyor. Özellikle de benim İngilizcem önceden o kadar da iyi değildi. Anlatamadığım duygular oluyordu, anlatamadığım düşünceler oluyordu ki hala oluyor. Sizin konuşurken, tartışırken ya da güzellikle söylediğiniz bir şey karşı tarafta yanlış anlaşılabiliyor. Özellikle de karşı tarafın da ana dili İngilizce değilse ve siz ikinci dillerinizde konuşuyorsanız bu gerçekten zorluk oluyor. Yabancı erkek arkadaşımla en uzun ilişkimde ikimizin de ana dili İngilizce değildi ve biz sanırım ilk 6 ay yani çok tartışıyorduk, alınıyorduk birbirimize. Çünkü mesela çok kaba geliyordu İngilizce söylediğinizde ama Türkçe'de mesela ya da onun dilinde o kadar da kaba olmuyordu. Bunu tabii ki de aştık. Yani öyle bir noktaya geldik ki hiç konuşmadan gözlerle, kaşlarla bile anlaşabilecek noktaya geliyorsunuz bir zaman sonra. Ama başta dil bariyeri gerçekten etkili oluyor. Eğer ki İngilizceniz çok iyiyse bile bazen insan kendi dilinde de sohbet etmek istiyor ki o benim ülkemde yaşamıştı, kendi dilimi öğrenmişti. Ona rağmen bazen yorucu olabiliyor yabancı dilde sürekli konuşmak ve kendinizi ifade etmeye çalışmak. Ama ben buna tabii ki de 4 yılda alışmıştım. O yüzden başlarda çok yorucu olabiliyor dil bariyeri. İkinci madde kültür farklılıkları arkadaşlar. Eğer ki yeni kültürlere açık bir insansanız, gezmeyi, yeni insanlar tanımayı seviyorsanız bu aslında olumlu sayılabilir. Ama ben şunu olumsuza koydum çünkü bazen mesela aileler çok farklı olabiliyor. Türkiye içinde bile bu bazen sorun olabiliyor kültür farklılıkları. Ama iki taraf da yeni kültürlere açıksa bence bu tatlı bir şey de oluyor aslında. Bu zamana kadarki olan ilişkilerim için kültür farklılığı çok bir sorun yaratmadı. Eski erkek arkadaşımla da ailelerimiz tanışmıştı, kendisi gelip kalmıştı, annesi gelip kalmıştı, beraber vakit geçirdik, hep beraber bir yerlere gittik falan. O yüzden kültür farklılığı tatlıydı. Yani benim annem babam da öyle çok iyi İngilizce konuşamıyordu. Çok basit seviyedeydi. Ama yine de anlaşmışlardı falan. Onun da ailesi, yani dünyanın farklı ülkelerinde benzer ailelere sahiptik. O yüzden sorun çıkmamıştı. Ama genel olarak sorun çıkabilir. Yani bu kendi ülkenizde, kendi dilinizde, vatanınızda da olabilir bu. O nedenle kültür farklılığını ben negatife eklemişim ama pozitif de yazılabilir. Üçüncü madde arkadaşlar ve dördüncü madde aslında bunlar birleşik. Mizah. Yani bazen sadece Türk kültüründe olan şeyler oluyor. Tabii onun da kendi kültüründe olan şeyler oluyor. Bu biraz can sıkıcı olabiliyor. Yani ona böyle çeviriyorum, anlatıyorum. Mesela ben kahkahalarla gülerken merak ediyor tabii ki ne olduğunu. Ve bazen İngilizcem yetmiyor. Bazen durumu tam olarak translate edemiyorsunuz.
Bu birazcık can sıkıcı olabiliyor. Ben tabii elimden geldiğince bütün Türk mizahlarını ona anlatmıştım, şakalarını falan. Biliyordu, kendisi de şaka yapıyordu. Ama bazen insan kendi gündemindeki kahkahalarla gülmek istiyor yani kendi ülkesinden birisiyle. Bunu da negatife koydum ama bu da çok büyük bir sorun değil bence. Dördüncü madde de şuydu, siyaset ve ülke gündemi. Biliyorsunuz ki bizim ülkemizde gündem hiçbir zaman durmadığı için bir insana tarihi anlatmak, Atatürk'ü anlatmak, işte şu anki Cumhurbaşkanımızdan bahsetmek biraz yorucu oluyor. Eğer ki kendisi tarihe ilgili değilse sizin en baştan onu anlatmanız biraz yorucu oluyor ve sürekli gündem değişiyor. O gündemde sinirleniyorsunuz, üzülüyorsunuz falan. Onları da anlatmak bana çok yorucu geliyordu ama dediğim gibi ilk başlarda olan şeyler bunlar. Zamanla 4 yıllık ilişki, 10 yıllık ilişkide tabii ki de artık iki taraf da ülkesini kendi ülkesi gibi tanıyor oluyor. Çok büyük bir problem olmuyor bu da ama dediğim gibi insan bazen anlaşılmak istiyor tabii ki. Bir diğer madde arkadaşlar hayat beklentileri. Bu ülkeden ülkeye tabii ki değişir ama ben Kanada'da olduğum için ve Kanada göçmen ülkesi olduğu için çok çok farklı ülkelerden insanları tanıdım. Ve insanların biraz yozlaştığını fark ettim. Yani ben bunu aslında tamamen Türkiye böyle değil, işte burası yozlaşmış, burada insanların duygusu yok falan diye tepki gösteriyordum ilk geldiğimde. Ama şu anda baktığımda, duyduğumda ve gözlemlediğimde aynı yozlaşmanın Türkiye'de de olduğunu gördüm açıkçası. İnsanların hayattan beklentisi biraz daha farklı. O yüzden kendi hayat beklentilerinize göre bir insan bulmak çok zor. İnsanlar değişiyor. Bu yüzden biz eski erkek arkadaşımla ayrıldık zaten. Hayat beklentileri önemli oluyor. Bence en önemli şeylerden birisi. Bir insan hayatta ne istiyor? 20 yıl sonra nerede olmak istiyor? Nasıl bir hayat tarzı, işte aile kurup çocuk yapmak mı, iş odaklı mı, gezme odaklı mı? Bunlar çok önemli oluyor. Ben bunu negatife koydum çünkü bundan dolayı benim ağzım <laughs> yandığı için. Belki de farklı hayat beklentileri olması sizin için sorun olmaz ama benim için önemli. Çünkü ben bir insana ciddi bir gözle bakıyorsam ve uzun yıllar onunla geçirmek istiyorsam bu çok önemli oluyor. Çünkü belli bir yerden sonra kopup gidiyorsunuz. Bir diğer madde de arkadaşlar dini değerler. Bence bu da çok önemli. Farklı iki dinden bir insan özellikle de çok muhafazakarsa birazcık çatışma çıkabiliyor. Ben bu konuda hiçbir zorluk yaşamadım din konusunda. Yani benim eski erkek arkadaşım Ortodokstu, Hristiyandı ama yani kendisi de dine çok bağlı değildi açıkçası. Ailesi falan yani bilmiyorum, hiç din konusu geçmedi aramızda. O da benim ne düşündüğümü, ne hissettiğimi. Çünkü bu kişisel bir şey bence. Ben her akşam kendi duamı Allah'la kendim ediyorum. O yüzden yani insanlara duyurmama, göstermeme gerek yok. Neye inandığınız, neye ibadet ettiğiniz bence çok saygı gösterilmesi gereken bir durum. Neye inandığınız, neyi savunduğunuz, akşamları nasıl dua ettiğiniz ya da etmediğiniz, inanmadığınız da aynı şekilde. Ben de bu konuda açık görüşlü olduğum için ve benim eski erkek arkadaşım da açık görüşlü olduğu için biz bu konuda hiç çatışma yaşamadık. Bu sizin için çok önemliyse tabii ki de aynı dini değerlere sahip olmak önemli ama birini seviyorsunuz diye de onun da dinini değiştirmeye çalışmayın yani. Hani biz evlenelim ama sen önce bir Müslüman ol. Bu da çok kaba bence. Birisi gelip sizin dininizi böyle <laughs> değiştiremez yani, bu şey değil. En sevdiğim renk değil. Takım bile değiştirilmiyor böyle. Ama dini değerler de önemli. Bence aynı bakış açısında olmalı ya da iki taraf da birbirine aşırı saygı duymalı ve kabul etmeli.
Diğer türlü çatışmalar olabiliyor. Bunu da arkadaşlarımdan biliyorum. Yabancı arkadaşlarım mesela çok seviyorlar ama ailesi onu istemiyor. Çocuğun ailesi. Çünkü kız Hristiyan ve dinini de değiştirmek istemiyor. Mesela bu belli bir yerden sonra okey, date başladınız bir gün, iki gün, 2 ay, 3 ay ama işler ciddileşince, araya aileler girince sorun olabiliyor. Ben de bunu bu yüzden negatife yazdım. Evet, şimdi biraz da güzel şeylerden konuşalım. Yabancı biriyle sevgili olmanın güzel yönleri. <laughs> Birincisi arkadaşlar tabii ki de bir klişe, farklı kültür, farklı dil, farklı yemekler. Bunlar tabii ki çok tatlı şeyler. Hemen yeni bir dil öğreniyorsunuz. Özellikle karşınızdakiyle aynı dili konuşmuyorsanız, onun ana dili farklıysa İngilizceden. Çok komik oluyor. Komik kelimeleri öğretiyorsunuz. Onları tekrar ettiğinizde size hoş geliyor. Onun Türkçe konuşması, sizin onun dilinizde konuşmanız, bu çok tatlı bir şey yaratıyor yani. Çekici geliyor karşınızdaki insanlara kesinlikle. Onun dışında onun kültürünü tanıyorsunuz. Ben mesela o ülkede, onun ülkesinde onunla tanıştığım için deplasmanda gibiydim yani. O beni gezdirdi, işte bir şeyler öğretti, bir şeyler gösterdi falan. Bu çok tatlıydı. Sonra o benim ülkeme geldi. Bu güzel bir şey aslında. Dil bariyerini ben negatife koysam da yeni bir dil öğrenmeyi de aslında pozitife koyabiliriz. Çünkü o yeni bir dil öğrenmiş oldu. Ben onun dilini birçok kelimeye hakim olmuş oldum. Günlük hayatta markete, bakkala gidebilecek kadar. Bu da tatlı, güzel bir yön oluyor. İkinci madde arkadaşlar, bu benim için geçerli ama ben muhtemelen herkes için geçerli olduğunu düşünüyorum. Biraz daha anlayışlı oluyorsunuz. Neden? Çünkü yabancı ve anlaşamıyorsunuz bir yerde. Ortak diliniz değil ve nasıl ki dil bariyerinde işte kavga ederken alınıyorsunuz, anlamıyorsunuz birbirinizi. Bazen de o size iyi yönde de etki ediyor. Yani diyorsunuz ki belki de öyle demek istemedi. İşte bu çocuğun da görüşü farklı, bu çocuğun anlatmak istediği hisleri farklı, farklı bir ülkeden gelmiş falan. Özellikle İngilizce konuştuğunuz için bir de kıyamıyor, tatlı geliyor. Yani gerçekten Türklerde bu var biliyorsunuz ki yabancılar bize çok sevilir. İşte hemen Türkçe öğretilmeye çalışır. Türkçe öğrenen bir yabancı, Türkçe konuşan bir yabancı çok tatlı gelir. Ben de kişisel olarak böyleydi yani. Kızamıyordum kavga ederken falan, tatlı geliyordu yani. İster ki aynı dilden, aynı kültürden insanlarla da aynı anlayışa sahip olalım. Ama bazen aynı kültürden insanlar birbirini kırabiliyor. Yani bu şey gibi, dışarıdaki bir insana çok kibar olursunuz ama evinizdeki annenize, babanıza, kardeşinize biraz daha rahat olursunuz ya. Aslında onun gibi bir şey. Kendi kültürümüzdeki insanlarla çok daha kolay kavga edebiliyoruz. Ama yabancı olunca biraz daha tatlı, sevimli geliyor. Bu kötü bir şey değil tabii ki, normal. Çünkü ben de ona tatlı geliyorumdur. Aynı açıdan aynı şekilde o da kendi kültüründe belki biraz daha tahammülsüzken bana karşı biraz daha anlayışlı oluyordur. Kesinlikle. Bu kötü bir şey değil. Bence gayet tatlı bir şey ve pozitif yönlerinden birisi. Bir diğer madde arkadaşlar, ilgi çekici oluyorsunuz. Yani bu da insanın hoşuna gidiyor. Yani normal bir couple olmuyorsunuz. Bir ortama girdiğinizde işte akrabalarınızla tanıştırdığınızda, arkadaşlarınızla tanıştırdığınızda direkt dikkatleri çekiyorsunuz ve farklı ilgi çekici oluyor. İnsanlar hoşuna gidiyor. Bu da tabii insan olduğum için iyi bir his. Yani bir ortama girdiğimde onun dikkat çekmesi, onunla insanların konuşmaya çalışması, bir şeyler öğretmeye çalışması böyle şey gibi oluyor yani. Küçük tatlı bir bebek getirmişim de ortalığa, herkes onunla ilgileniyormuş gibi. Bu da güzel oluyor. Artı yönleri. Tabii siz ilgiyi seviyorsanız. Ben tabii ki de <laughs> ilgiyi çok sevdiğim için.
Bizim hoşumuza gidiyordu yani farklı olmak. Bir otel rezervasyonunda bile mesela lokal bir yerde herkes Türkken mesela bize geliyordu. Aa, ben de işte Ukrayna'daydım, ben de şuradaydım, buradaydım. Mesela insanlar daha çabuk bağ kurabiliyor, daha sıcak oluyor. O da güzel bir şey. Diğer madde arkadaşlar, ülkelerin ayrıcalıkları. Türkiye'de olan güzelliklerden faydalanabiliyoruz. Onun ülkesinde olan güzelliklerden faydalanabiliyoruz. Gerçi ikimizin ülkesi de şeydi yani. <laughs> Çok üst ülkeler değildi. Aksine derdoydu yani, orada savaş çıkıyor, orada ekonomik bir şeyler oluyor falan. Ama yine de iyi şeyler de oluyor. Yani kendi ülkelerimizde yararlı şeylerden yararlanabiliyorduk. İki farklı pasaportla mesela sevgili olarak kabul eden ülkeler, işte vize alma kolaylığı vesaire. O konuda bayağı etki ediyor. Zaten bu Türkiye'de de çok popüler. Yani Avrupa pasaportu, Amerika pasaportu almak için böyle sevgili arıyor insanlar. Ve güzel olan son madde arkadaşlar, biraz daha rahat olması. Yani bu tabii ki de yine ülkeden ülkeye, kişiden kişiye değişir. Ama bakış açısı biraz daha rahat, biraz daha açık görüşlü olması benim çok işime geliyordu açıkçası. Çünkü ben de aynı şekilde öyleyim. Kısıtlanmaktan, kıskanılmaktan, işte yasaklar konmasından hiç hoşlanmıyorum. Kendi kendime yaşamayı çok seviyorum. Kendi özel alanımda, kendi arkadaşlarımla vakit geçirmeyi falan. Buna saygı duyulması benim çok hoşuma gidiyordu. Ve dediğim gibi benim son ilişkim benim ilk yabancı erkek arkadaşım değildi. Öncesinde ve sonrasında tabii ki de insanlar oldu, olacak. O yüzden bu benim genel olarak gözlemlediğim bir şey. Yani tabii ki de seçtiğiniz ülkeye göre de değişir. Ama genellikle biraz daha açık görüşlü olmaları benim hoşuma gidiyor. Tabii ki Türkiye'de de daha da açık görüşlü insanlar vardır. Bundan bahsetmiyorum. Ama genele vurduğunuzda bakış açısı, size davranışları, size hissettirdikleri biraz daha farklı oluyor. Bu da yine güzel maddelerden birisi benim hoşuma giden. Maddeler tabii ki de arttırıp azaltılabilir. Benim negatif ve pozitif yönlerim bu şekildeydi. Siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer ki böyle bir deneyiminiz varsa ya da yoksa da fikirlerinizi bekliyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Yorumlarda aynı şekilde bana yine nasıl videolar görmek istediğinizi yazarsanız bu bana gerçekten çok kolaylık sağlıyor. Çünkü kameraya oturup her hafta başka bir konu hakkında konuşmak gerçekten zor bir şey. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya cuma görüşürüz. Sizi çok seviyorum.